Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz arkadaşlar. Buradaki durumları göstereceğim. Sabunilerimiz, bozlarımız ne durumda? Yavrular, yumurtalar ne durumda? Araplarımız neler yapıyor? Onları göstereceğim arkadaşlar. Bakın Arap yavrumuza. Kocaman oldu maşallah. Onları şimdi birazdan yakından hepsini tek tek göstereceğim. Kuşlarımız hakkında konuşacağız arkadaşlar. Şöyle bozlarımızı dışarı alayım. Aşağıdan da çok çocuk sesleri geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Evet. Bozlarımızı dışarı aldık. Şöyle maşallah sağlık durumları çok iyi arkadaşlar. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Maşallahları var. İçeride güzel bir boz dumanlı yavruları var arkadaşlar. Onu size göstermek istiyorum. Şöyle şurada bir saniye alayım arkadaşlar, videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, aldım onu, çıkardım şöyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle maşallahınızı lütfen esirgemeyin. Güzel bir boz duman yavru verdiler arkadaşlar bu sefer. Bunun bir kardeşi de garajdaki kümesimizde bildiğiniz gibi. Onu da videolarımda gösterdim size. Böyle maşallah olan bir boz dumanlı yavru aldık bu sefer. İnşallah sağlıkla büyür. Ve ilerisini görürüz hayvanımızın. Şöyle yerine bıraktım. Şuraya tekrardan yumurta kızdırıyorlar. Bakayım yapmışlar mı arkadaşlar? Beraber bakıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Sabunimiz, bozumuz tek yumurta bırakmış. Bakalım ikinciyi de bırakacaktır. Onu da yerine alayım bir saniye, videoyu durduruyorum. Evet, yumurtamızı da yerine koydum arkadaşlar. Maşallahınızı esirgemeyin. İnşallah böyle güzel güzel yavru alımlarına devam edeceğiz. Araplarımızın bir yavrusu büyüdü arkadaşlar. Bu yavrumuz da burada büyüdü arkadaşlar. Ee, maalesef e, bunun yumurta ikizi takkalı dumanlıyı kaybettik arkadaşlar. Sonra tekrar yumurta yaptılar. Ee, bir yavrularını garaja kaydırdım yumurtayı. O orada büyümekte. Küçük yavru da burada etken öldü arkadaşlar. Sebebini anlamadığım bir şekilde. Şimdi tekrardan yuva kızdırıyorlar. Onları da şöyle dışarı alayım arkadaşlar. Dışarıda bakalım. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şöyle Arap yavruyu yakından göstereyim istedim size. Maşallahınızı esirgemeyin. Bir tane yavruyu alabildik henüz, henüz bunlardan. O da bu. O da çok güzel bir yavru oluyor arkadaşlar. Boz erkek hemen onu kovalamaya geldi. Lan rahat bırak yavruyu.
Maşallah böyle gördüğünüz gibi çok güzel bir yavru oldu arkadaşlar. Ana babasını da dışarı alalım. Tekrar yuva kızdırıyorlar. Bakalım yumurtlamışlar mı? Gel oğlum. Oğlumuzu da atalım. Ana sen de gel bakalım. Evet. Dişiyi de aldım arkadaşlar. Şöyle onları da bıraktım. Bakalım yumurta var mı arkadaşlar? Evet, yumurtamız gelmiş. Çok şükür. Aynı günde geldi arkadaşlar bu sefer. Bozlarla Arapların yumurtaları. Evet, hiç sarsmadan şöyle yerine alalım yumurtayı. Evet, yerine koyduk arkadaşlar. Birer tane yumurtalar geldi. Bakalım büyük ihtimalle tekrardan dişimiz yuvaya geçmek istiyor. Onu ben yerine alayım şöyle. Dişimizi de göstermiş olalım. Bakın arkadaşlar, anne o. Birer tane yavruyu tekrar garaja kaydırmaya çalışacağım. Yalnız maalesef ki garajdaki yavrulardan verim alamıyorum arkadaşlar. O kümesten midir bilmiyorum. Garajdaki yavrularımızdan verim alamıyoruz. Şöyle kuşlarımıza da yakından bakıp bakmış olalım arkadaşlar. Arap erkeğimiz, Arap yavrumuz, Arap yavrumuz ee, bir dahaki hafta garaja uçum kümesine gidecek arkadaşlar. Bozlarımız da bu şekilde. Bu kuşları böyle güzelce üretmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Sizler de maşallahınızı esirgemeyin. Geçin bakalım. Geç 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 geç. Geçin bakalım. Buradaki kümesimiz de böyle arkadaşlar. Alt tarafta bir takım, üst tarafta bir takım kuş olmak üzere. Burada böyle damızlık kuşlarımızı besliyoruz arkadaşlar. Buradaki yavrular çok şükür sağlıklı çıkıyor arkadaşlar. Sağlıklı büyüyor. Biliyorsunuz buradan işte boz yavru götürdüm bir tane. Uçurmaya başladım garajda. Yavaş yavaş uçuruyorum. O sağlıklı oldu. Bakın bu Arap yavrumuz maşallah sağlıklı oldu. Şş, kavga etmeyin. Ben şu şunları ayırayım arkadaşlar hemen. Dur bakayım. Dur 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 dur. Arabı yerine koyalım biz. Yavrusunu da yanına atalım. Heh. Yoksa onlar kavga edecekler bayağı bir. Dediğim gibi çok şükür buradaki yavrularda sorun yaşamıyorum arkadaşlar kolay kolay. Sağlıklı, güzel büyüyorlar. Ama garajda aldığımız yavrularda sorun yaşıyoruz. Ona da çözüm bulacağım. Yani bir dahaki sezon büyük ihtimalle eşhane sistemi yapacağım oradaki kümese. Follukları kaldıracağım. Büyük ihtimalle eşhane sistemi yapacağım arkadaşlar.
Buradaki durumlarımız böyle. Her zamanki gibi kuşlarımızın önünde natural pit pot arkadaşlar. Hiç eksik etmiyorum. İşte kum, taş, dışarıdan toprak da getiriyorum. Böyle kaplarda koyuyorum arkadaşlar. Bu önemli çünkü buradaki kuşlarımız yayılamadığı için pembe tozumuz var. Buradaki kuşlarımız yayılamadığı için bunları önünden kesinlikle eksik etmiyorum arkadaşlar. Böyle güzel bir poz da vermiş oldular bize. Ekran fotoğrafı alayım. Arap familyası arkadaşlar. Arap family. Şu an ekran fotoğrafı alıyorum. Böyle güzel bir poz veriyorlar bize şu anda. İnşallah bu kuşları e, üretip uçurmak, e, hayırlarını görmek inşallah nasip olur arkadaşlar. Elimizden geldiğince üretmeye çalışıyoruz. Sizlere de izletmeye çalışıyoruz. Bu yavrumuz da yakında uçum kümesinde. Ha, dediğim gibi garajdaki kümese muhtemelen gel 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 gel. Gel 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 gel. Bir dahaki sezon arkadaşlar eşhane sistemine geçeceğim. O garajdaki kümesin bütün folluklarını falan kaldıracağım. Eşhaneler yapacağım içeri. Takım takım içlerine koyacağım kuşları. Zaten genelde günlük açıyorum. Günlük kümese gittikçe e, onları da eşhanelerden alır yayarım. Sıkıntı olmaz. E, yavruların o yüzden sağlıklı büyümediğini düşünüyorum arkadaşlar. Folluklar dar, küçük. Ana baba tam gidip ilgilenemiyor. Başka kuşlar giriyor folluklara gibi gibi sebeplerden dolayı oradaki yavrulardan verim alamadığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Eşhane sistemine döneceğim. Bu sezondan geçti. Zaten e, Nisan ayındayız. Mayıs'ın sonunda dişi erkek ay- ayıracağım komple. E, yavru alımını durduracağım için arkadaşlar. Bu sezondan geçti artık. E, bir dahaki sezon oraya çok büyük ihtimalle eşhane sistemi yapacağım. O şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum. Birkaç takım da bakıcı ayarlayacağım arkadaşlar. Böyle güzel e, ne diyorlar, apaçı kuşlar oluyor böyle kırık. Onlara bir şeyler diyorduk biz böyle. Yani apaçı kuşlar böyle kırık, ne olduğu cinsi belli olmayan, onlar güzel yavru bakıyor. Onlardan ayarlayacağım bir iki takım. Böyle değerli önemsediğimiz kuşların alt, e, yavrularını, yumurtalarını onların altına kaydırıp çoğaltmaya çalışacağım. Tamamdır arkadaşlar. E, buradaki durumları da size göstermek istedim. Maşallah bozlarımız gördüğünüz gibi çok güzel. Bunlar zaten uçmuş oynamış hayvanlar. Kendilerini kanıtlamış hayvanlar. Sağlık durumları çok şükür iyi. Arap familyası da burada. Arap family. Onlar da çok şükür iyiler arkadaşlar. Videolarımı izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza destek olan herkese çok teşekkür ederim. Yapmamı istediğiniz videolar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Elimden geldiğince yapıp sizlerle paylaşmaya çalışırım. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.